Merhaba arkadaşlar. Enes yolda geliyormuş, biliyor musunuz? Az sonra doğum günü partimize Enes de gelecek. Acaba Enes abi Fatih Selim için ne almıştır hediye? Çok merak ettim.
Ben de Fatih'ime
Ne aldın peki Yusuf, söyleyecek misin? Sürprizler söylenmez.
Şu Asi.
Sakın Aa, söyledin mi yoksa hediyeyi? İnanmıyorum. Yusuf hediyeyi galiba ağzından kaçırdı.
Asi.
Hediyeyi ağzından kaçırdı, olamaz.
Hayır zaten video çekmeden önce
Arkadaşlar şimdi size ne göstereceğim. Bakın Fatih Selim'in doğum gününü hazırlıyoruz. Buraya böyle kocaman renkli renkli balonlar asacağız. Sonra kahramanlarımız var. Süper kahramanlarımız.
niye bunu alıyor?
Süper kahramanlı bir konsept yapıyoruz.
Fatih onu niye alıyorsun?
Bakın Hulk var, kocaman, uzun boylu bir Hulk.
Fatih ok atıyor.
Sonra Thor var, Spiderman, Kaptan Amerika.
Fatih ok atıyormuş.
Ok mu atıyormuş bakayım?
Bak. <laughs>
Ama kırılır. Fatih Selim'in H'si. Anneciğim adını sonra eksik yazmak zorunda kalırız. Hemen onun yerine koyar mısın? Yoksa Esra teyzem bize kızabilir. <gasps> S harfi de yere düştü.
Yok. Değil mi?
Burada da Batman var diyordum.
Yoksa faul.
Sonra Spiderman var.
H'si giderse
Iron Man ve Superman. Kocaman.
H'si giderse faul.
Evet, fa olur sadece. Kocaman bir Kaptan Amerika burada. Uzun boylu Batman'imiz. Bakar mısınız boyu ne kadar uzun. Çok basket oynamış olmalı. Çocuklar çok mutlu. Yusuf, eldivenine bir bakabilir miyim? <gasps> Çocuklar, Hulk'un eldivenini gördünüz mü? Eli, eldiveni değil eli. Çok güçlü. Bunu takınca çok mu güçlü oluyorsunuz? Ha? Ne kadar güçlü oluyorsunuz? Bir göster bakalım bana.
Çok milyar.
Ne? İnanamıyorum. Çok güçlü olduğunuza inanamıyorum.
Bunun kadını
Fatih Selim'in bakın harflerini, adını yazmışlar buraya.
Bu arada çöp.
Burada da binalarımız var. Çok güzel. Çok güzel bir konsept hazırladık. Hepimiz çok heyecanlıyız. Al bakalım. Bir tane daha var burada. Bakın. Bir tane daha burada var. Hulk'un eli. Bakın. Al bakalım.
Hadi bakalım.
Onu da tak. Fatih Selim'in elinde hangi kahraman var? Kaptan Amerika'yı almış Fatih Selim eline. Ne? Hulk da hemencecik ona bir dokundu. Neredeyse yere düşüyordu.
Bu da çok güçlü, bu da çok güçlü.
Çok güçlü, evet. <laughs> Fa-
Kalkanını çıkarttım.
Kalkanını çıkarttın mı? Ne diyorsun? Arkadaşlar konseptimizi beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz bize like atarsanız çok mutlu oluruz. Videomuzu beğenirseniz biz çok seviniyoruz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın, olur mu? Biraz sonra pasta keserken Enes abi, Hamza Arda, oyuncu Ömer. Hepsi burada olacaklar az sonra. Hep beraber pasta keseceğiz. Ve ne diyoruz? Herkese sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.